Merhabalar. Şimdi arkadaşlar sormuşlar. Demişler ki e, madem öyle noterde bunu yapmamıza bir engel var mı? Yani şunu demek istiyorlar. Biz üç hakkımızı doldurduk. Devam ettik satışa. Bize noter demiyor mu? üç hakkınız doldu, dördüncüyü yapamazsınız. E, işte yaparsanız bu cezayı alırsınız. İşte e, bunu yapmaya yetkiniz yoktur gibisinden e, bizi uyarmaz mı? Uyarmaz arkadaşlar. Öyle bir sistem kesinlikle yok. Yetki belgesi olup da eğer ki bir şerhle karşılaşırsanız bu sistemde yansıyor. Şu demek oluyor. Yetki belgeniz var ama eksik evrağınız var. Eksik evrağınızı tamamlayın anlamına geliyor. Ama diğer türlü bireysel, yani e, diğer tabirle alsatçılar, yetki belgesine sahip olmayan kişiler e, üçüncü alımlarından ya da satımlarından sonra noterde herhangi bir kısıtlama, herhangi bir e, işte bu işlemi yapamazsınız diye bir uyarıyla kesinlikle karşılaşmazlar. Buradaki püf nokta şudur. Satış sözleşmelerini elinize alın. Üst kısmında yazar. Şu şu T C kimlik numarası yetki belgesine sahip değildir gibi ya da yetki belgeniz varsa yetki belgesine sahiptir diye de bir ibare vardır. Bu ibareler daha sonra mektupların gelmesine sebep arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Dikkat edin. Mektup her an gelebilir.